Dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
İkinizi de kutlarım Pakize.
Sağ olun Halide Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Kemal.
Sağ ol teyze.
Allah bir yastıkta kocasın.
Sağ olasın.
Allah mesut etsin Pakize.
Sağ olasın enişte. Eyvallah Muhsin Ustam ya.
Allah mesut etsin.
Sağ ol. Hafız. Sağ olasın kardeşim benim.
Allah mutlu etsin Pakize.
Sağ ol Güllü.
Hayırlı olsun Ramazan.
Sağ ol.
Bu zarfı kabul etmeni istiyorum. Bu sana anandan kalan haktır. Sen bana çok çektirdin. Ben de sana çektirdim. Ama bitsin artık bu dava. Sen benim kardeşimle evlendin. Ona gözün gibi bak. Olur mu? Çok mutlu olun inşallah.
Abo, hanıma bakın hele, insafa mı geldi ne?
Allah'a şükür bu husumet ortadan kalkacak.
Teyze ne yapıyorsun ya?
Nasıl kabul edersin böyle bir şeyi? Beni yalnız mı bırakacaksın?
Teyze red mi edeydim?
Reddedeceksin tabii ki. Onun ne yapmaya çalıştığını görmüyor musun?
Teyze kurban oldum. Dava düştü. Avukat temizle bile alamayız diyor ya. Teyze bu benim anamın hakkı ya. Bak ben yuva kuruyorum.
Sen de satılıkmışsın Ramazan. Ama şunu çok iyi bil. Artık senin bir teyzen yok.
Teyze.
Abo. Yasin emmi sağ ol ya. Allah razı olsun.
Çok güzel. Kemal, yürü gidiyoruz.
Ne yapıyorsun Halide?
Ne mi yapıyorum? Asıl sen ne yapıyorsun? Allah'ın belası. Doymadın değil mi? Yetmedi aldıkların.
Halide!
Bırak. Önce abim, fabrikam, çiftliğim, yeğenim. Şimdi de kocama mı göz koydun ha?
Doğru konuş benimle.
Halide! Yeter kendini rezil ettiğin. Yürü gidiyoruz.
Kemal, ona tokat attı görmüyor musun?
Halide sus diyorum.
Hala onu mu koruyorsun ha?
Yürü.
Bilmiyor muyum sanıyorsun? Bilmiyor muyum sanıyorsun? Beni salak mı zannediyorsun sen?
Neden bahsediyorsun Halide?
Hala onu seviyorsun değil mi?
Söylesene. Sevmiyorum desene.